Selamlar, saygılar arkadaşlar. Ben Aziz Serin. Bugün günlerden yedi Eylül iki bin yirmi dört. Malum içinde bulunduğumuz dönem şirketlerin altı aylık finansallarını açıkladığı dönem ve son zamanlarda gerçekten iyi bilanço açıklayan, finansalları gerçekten başarılı olan şirket bulmakta çok zorlanıyoruz. Satışlarını arttıran şirket sayısı çok az. Karlarını arttıran şirket sayısı çok az. Gerçekten böyle kısır bir bilanço dönemi yaşıyoruz ama her şeye rağmen yine de satışlarını, karlarını önceki dönemlere göre, önceki çeyrek dönemlere göre artıran şirketler var. İşte ben de bu şirketleri daha önce de paylaşmıştım sizlerle. Burada bir takım filtrelerden geçirerek kendimce e, kriterlerimi sağlayan şirketleri bulmaya çalışıyorum. Burada da görüldüğü gibi iki bin yirmi dört altı dönemine ait satışları, FAVÖK ve net karları hem önceki yılın aynı dönemine göre hem bir önceki çeyreğe göre artan şirketleri bulmaya çalışıyorum. Bu filtremi çalıştırdığımda burada görüldüğü gibi on dört tane şirket var şu an satışlarını, karlarını arttırabilen şirket sayısı. Burada daha önce ben buradaki öne çıkan şirketleri birkaç tanesini paylaşmıştım sizlerle. Bugün de Hitit Bilgisayar'dan bahsetmek istiyorum. Hitit Bilgisayar gerçekten de satış ve kar performansı olarak güzel bir başarı ortaya koymuş. Burada görüleceği üzere e, müthiş güzel bir satış performansı var. Hatta şurada benim sayfam bölümünde bakarsak satış performansı çok daha güzel gözükür. Her çeyreği ardışık olarak dizmişler buraya. Bakın buradaki şu satış temposu gerçekten çok güzel. Ee, hani devamlı olabilecek bir satış temposu diye düşünüyorum. Çünkü her çeyrek böyle artış sergileyen satışlar devam eder, edebilir diye düşünüyorum ben. Çünkü benim hep düşüncem budur. Var olan trend devam eder. Aksi bir durum gerçekleşinceye kadar. Hani burada bir satış performansı düşüşü olsa bunun devamlılığına şüpheyle bakardım ama görüldüğü gibi uzun zamandır artan bir performansı var. Ve bu performans artışı da gerçekten hani tek seferlik değil. Az sonra şirketin haber geçmişine baktığımızda yapılan yeni anlaşmaların, yeni iş ilişkilerinin olduğunu göreceğiz. Ve bu satış temposunun önümüzdeki dönemlerde de artma ihtimalinin yüksek olduğunu anlamış olacağız. Az sonra onlardan bahsedeceğim. Yıllıklandırılmış satış temposu da böyle aynı şekilde güzel bir şekilde gidiyor. Tabii satışların böyle artmış olması aynı zamanda beklentileri de kar performansında da aynı şekilde sürmesini isteriz. Ki e, kar performansı daha yüksek artmış burada görüldüğü gibi. Önceki dönemlerin çok daha üzerinde son çeyrekte bir brüt kar oluşmuş. E, buradaki e, brüt karın yüksek olmasındaki asıl sebep şirketin maliyetlerinin önceki çeyreğe göre daha artmamış olması. Hani satış performansı artarken şirketin maliyetleri artmamış adeta. O yüzden e, buradaki oluşan brüt kar çok daha güzel olmuş. Bu detaylara az sonra bakacağız ama hani Hitit Bilgisayarı benim bugün sizlere anlatmaktaki e, anlatma sebebim bunlar. Satışlarının güzel artıyor olması, kar performansının güzel artıyor olması.
Tabii ki yine belirtmek istiyorum. Benim Hitit Bilgisayar'la ilgili yapacağım çalışma, anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu lütfen böyle algılamayın. Bu tür şirketlere yapılan çalışmaların nasıl olabileceğine dair size birkaç örnek vermek istiyorum. O yüzden bu şirketi inceliyorum. Bu şirketin hisse fiyatı düşebilir, çıkabilir, yükselebilir. Bu tamamen benden bağımsızdır. Benim de sizlere e, bu şirketin hissesini alın, para kazanacaksınız diye bir taahhüdüm ve öyle bir e, söylemim yok. Lütfen sadece örnek bir çalışma olarak algılamanızı rica ediyorum bu çalışmaları. Şimdi şirketin e, ne iş yaptığına bakalım. Hani satışları böyle artıyor. Tamam, çok güzel. Karlar da artıyor. Peki bu şirket ne iş yapıyor? Hani önce şirketi bir tanıyalım istiyorum. Şirket arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş. Havacılık endüstrisinde hizmet veriyor. İki kadın tarafından kurulmuş. Ee, biraz da sanırım ondan dolayı şirket çok güzel yönetiliyor diye düşünüyorum. İstanbul merkezli bir teknoloji firmasıdır Hitit Bilgisayar. Ulusal ve uluslararası havacılık ve seyahat endüstrisine Crane markalı yazılım üretiyor. E, yaptığı bu yazılımlar müşterilerine hizmet olarak sunulmaktadır. Şirket geliştirdiği yazılım çözümlerine ilişkin müşterilerine danışmanlık hizmeti de veriyor, eğitim veriyor, satış sonrası destek veriyor, bakım hizmetlerinde bulunuyor. Yani şirketin müşterileri havalimanları, hava yolları, seyahat şirketleri ve hani büyük e, gelişmekte olan bir sektörden bahsediyoruz. Çünkü malumunuzdur, pandemiden sonra havacılık e, sektörü gerçekten çok büyük bir rüzgar aldı. E, sektördeki bütün şirketler yeni yatırımlarla, yeni havalimanlarıyla kendilerini büyütmeye çalışıyorlar. İşte sektördeki bu büyüme de bu sektöre iş yapan Hitit Bilgisayar gibi şirketlere e, daha büyük iş potansiyeli sunduğunu düşünüyorum. O yüzden hani şirketin içinde bulunduğu sektör, hizmet verdiği sektör daha doğrusu e, büyüme sürecinde ve önümüzdeki yılların bu büyü-, yıllarda bu büyümelerin devam etmesini bekliyorum ben açıkçası. Şirket e, bu alanda iş yaparken arkadaşlar, şimdi ben iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi dördün başından bu yana oluşan haber trafiğini okudum. Şirketin kap haberlerini de okudum. Ve içlerinden seçtiğim birkaç haber var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hani şirketin satış temposunun altında bunlar yatıyor. Bunu anlatmak için bu satı-, e, haberleri okumak istiyorum sizlere. Mesela yirmi altı Ocak tarihinde bir kap haberi, Kazakistan'ın ulusal havayolu şirketi Air Astana'ya bağlı bir havayolu firması olan ve faaliyete başladığı iki bin on dokuz yılından bu yana Hitit'in yolcu hizmet sistemi çözümlerini kullanan Fly Airistan ile Hitit arasındaki iş ilişkisi üç yıl daha uzatılmasına karar verilmiştir. Var olan müşterisiyle üç yıl daha, e, süresini uzatmış. Şirket iki bin yirmi üç sonu finansallarını açıkladığında, e, iki bin yirmi dört yılı sonuna dair beklentilerini de paylaşmış. Bu gerçekten çok kıymetli bir paylaşım. Çünkü birçok şirket, e, önümüzdeki yıla dair beklentilerini paylaşmaktan imtina ediyor. Aciz de diyebilirim birçok şirkete bu konuda. Ama bazı şirketler de böyle yıl sonlarına, önümüzdeki yıllara elde edebileceği ciroyu, elde edebileceği karı, kar marjını yatırımcılarla paylaşarak gerçekten yatırımcılara, e, güzel bir, e, paylaşımda bulunuyor. Bu kapsamda Hitit Bilgisayar da iki bin yirmi dört yılı sonuna dair cirosunun iki bin yirmi üç yılına göre yüzde otuz üç ila otuz sekiz aralığında büyümesini öngörmüş.
FAVÖK'te yüzde kırk üç ila yüzde kırk sekiz aralığında marj beklediğini öngörmüş. Net karı da paylaşmışlar ki birçok e, beklenti paylaşan şirket net kar paylaşımında bulunmuyor. Hitit Bilgisayar net kar paylaşımında da bulunmuş. Net karda yüzde yirmi beş ila otuz aralığında marj bekliyoruz demişler. Bu da güzel, yüksek bir oran aslında. Yatırım ve ciro oranı, hani yatırım bölü ciro, ciromuzun yüzde otuz otuz beşini yatırımlarda kullanabiliriz demişler iki bin yirmi dört yılı için. Ve bu beklemiş olduğu rakamları iki bin yirmi üç sonu finansallarını açıkladıktan sonra bunu beyan etmişti. Daha sonra iki bin yirmi dört altı aylık finansallarını açıkladığında yine aynı beklentileri muhafaza ettiğini e, beyan etti şirket ki gerçekten çok güzel, kıymetli öngörüler bunlar. Bir yatırımcı için yatırım yaparken şirketlere bu tip verilerle çalışmak çok daha kolaylık sağlıyor. dört Ocak tarihinde şirket yeni bir kap haberi paylaşmış. Şirketimizin yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç tarihinde açıklamış olduğu yeni iş ilişkisi kapsamında AJet Havacılık Taşımacılığı A Ş otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle uçuşlarını Hitit'in Crane P C C yolcu sistemi çözümleriyle icra etmeye başlamıştır. Yani AJet'le daha önce biz anlaşmıştık. Şimdi artık iş pratiğe döndü, çalışmaya başladık diyorlar dört Ocak tarihinde. Özür dilerim, dört, evet dört, dört Ocak tarihinde. yirmi dokuz Nisan'da şirket yeni bir haber paylaşmış. Nijerya menşeli e, Ibom Air yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Hitit'in sistemlerini kullanmaya başlamıştır. Havayolu firması beş yıl boyunca şirketimizin yolcu, hizmet, operasyonel ve muhasebe sistemlerini kullanacaktır. Bu da güzel bir haber. yirmi altı Haziran'da yine şirketin bir kap haberi var. E, Romanya merkezli Fly Lili Hitit'in sistemlerini yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört itibariyle kullanmaya başlamıştır. Havayolu firması beş yıl boyunca şirketimizin yolcu hizmetleri sistemleri, operasyonel işlemler ve maliyet muhasebesi alanlarındaki sistemlerini kullanacaktır. İşte o satışların büyümesi buralardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu haberler şirketin yeni işleri, yeni ilişkileri ve gerçekten de uzun süreli ilişkiler ki buradaki uzun süreli hani üç yıl, beş yıllık zaman dilimini kapsayan anlaşmalarla bu satışların devam etme olasılığı yüksek işte. Onu belirtmek istiyorum. on yedi Temmuz tarihinde Haiti menşeli Sunrise Airways Hitit'in sistemlerini on yedi Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle kullanmaya başlamıştır. Havayolu firması beş yıl boyunca şirketimizin yolcu hizmet sistemleri, tarife planlama muhasebesi ve kargo çözümlerini kullanacaktır. Şirketin sadece hani uçak rezervasyonu, bilet alıp satımı yapılan yazılım değil. Gerçekten de o şirketin, uçak şirketinin muhasebesi, yolcu trafiği, uçakların iniş kalkış planlamalarını dahi yazan, yapan yazılımlar üretiyor şirket. yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Kırgızistan menşeli Tezjet, Hitit'in sistemlerini yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle kullanmaya başlamıştır. Havayolu firması beş yıl boyunca şirketimizin yolcu hizmet sistemleri çözümlerini kullanacaktır. Şirket burada gördüğünüz gibi haberlerle bu satışların e, desteklendiğini gösteriyor. Ben öyle anlıyorum. Hani bu satışlar, satış büyümeleri sadece rakamsal büyüme değil, e, miktarsal müşteri artışı var.
Süre uzatımları var. Gerçekten de bu satış temposunun, az önce görmüş olduğumuz satış temposunun artma ihtimalinin, devam etme ihtimalinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Şimdi böyle bir şirketten bahsediyoruz. Tabii ki şirketin öncelikle bir mali yapısına bakmamız lazım. Şirketleri incelerken borçluluk durumu, öz sermayesi nasıl şirketin görmemiz lazım. Hemen ben de bunun için şirketin e, mali yapısını açtığımda dönen varlıklarının şu an yedi yüz elli beş milyon T L olduğunu görüyorum. Bir önceki çeyrekte yedi yüz otuz iki milyon T L'ymiş. Bir önceki yılın aynı döneminde beş yüz altmış iki milyon T L'ymiş. Burada tabii güzel bir büyüme performansı var. Mutlaka iki bin yirmi üç sonundan sonra, iki bin yirmi üç sonu da dahil enflasyon muhasebesinin katkısıyla varlıkların değerleri arttı. Burada da muhtemeldir böyle bir şey var. Ama burada aynı zamanda bakın şirketin nakit ve nakit benzerleri yüz seksen üç milyon, bir önceki çeyrek yüz altmış beş milyon T L'ymiş ve bir önceki yıl kırk dört milyon T L'ymiş. Burada güzel bir nakit artışı var. Fakat burada dikkat ederseniz finansal yatırımlar adı altında yüz yetmiş üç milyon T L bir varlık varken bir önceki çeyrek iki yüz yirmi altı milyon T L, bir önceki çeyrek iki yüz kırk altı milyon T L. Hani böyle azalarak gelen bir finansal yatırımdan bahsediliyor burada. Nakit para artıyor ama finansal yatırımlar azalıyor. Ben gittim dipnotlardan baktım. Finansal yatırımların karşılığı şu arkadaşlar. Şirketin kur korumalı mevduat hesabı var. T L mevduat hesapları var. Kur korumalı mevduat hesabındaki para kur artış hızı düştükçe, kur korumalı mevduatın getirisi azaldıkça buradaki elde edilen kazanç da azalıyor ve rakam ondan dolayı küçülüyor. Buradan çözülen mevduatlar nakit ve nakit benzerlerine geçiyor. Burada da yine T L bazlı mevduat hesapları var. Şirket sadece kendi faaliyetlerinden değil, buradaki elinde oluşan nakitlerden de faiz geliri elde ederek karını daha da arttırmaya çalışıyor. Bunu belirtmek istiyorum. Buradaki azalan finansal yatırımların hani sıkıntı olabilecek bir durum değil. Bunu bahsetmek istiyorum aslında. Ve hani şimdi biz şirketlerin mali yapısını incelerken ben hep şunu yapıyorum. Sizlerin de böyle çalışması bence daha doğru olur diye düşünüyorum. Baktığımız bölümde mesela dönen varlıklar bölümünde e, en büyük kalem ne? Ve o en büyük kalemin e, gidişatı ne yönde? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Şimdi burada yedi yüz elli beş milyon T L dönen varlık var. Buradaki en büyük kalem görüldüğü gibi iki yüz seksen yedi milyon T L olan ticari alacaklar kalemidir. İşte buradaki bu kalemin oynaklığı, e, hareketliliği dönen varlıkları domine ediyor tabiri caizse. O yüzden bu ticari alacaklar kaleminin gidişatını bizim sorgulamamız gerekiyor. Ve bu iki yüz seksen yedi milyon ticari alacağın yirmi altı milyon lirası ilişkili taraflardan alacaklar olarak gözüküyor. Küçük bir rakamı. Büyük bir rakamı da iki yüz altmış bir milyon lirası ilişkili olmayan, yani kendi müşterilerinden olan alacaklar olarak gözüküyor. Burada dikkat ederseniz gerçekten çok ciddi artan bir alacak rakamı var burada. Şimdi böyle bir durum ortaya çıktığında hemen aklımıza son zamanlarda da popüler bir konu olan şirket acaba alacaklarını tahsil edemiyor mu? Tahsilatta sorun mu yaşıyor? Acaba yarın bir gün çok ciddi bir sorunla karşılaşır mı sorusu hemen ortaya çıkıyor. Bu tür soruların cevabı arkadaşlar şirketlerin alacaklarının rakamsal olarak artmasından ziyade Şirketlerin alacak rakamlarını satış rakamlarıyla karşılaştırmamız gerekiyor. Satışları artan şirketin alacakları da artabilir. Bu normal bir durumdur. Tabii ki bunun sağlamasını yapmak için burada programda hazır versiyonları var bunların. Faaliyet oranlarında bu şirketin alacaklarını ortalama kaç günde bir tahsil ettiğini gösteren e, ticari alacak devir süresi var. Bu devir süresi hesaplamasına bakmamız gerekiyor ve bu e, devir süresi alacağı şu anlama geliyor. Formülü şu daha doğrusu. Ticari alacakları son dönem ile önceki yılın aynı dönemindeki rakamları topluyoruz. İkiye bölüp ortalamasını alıyoruz ve son bir yıldaki satışlarla karşılaştırıyoruz. Satışlara bölüyoruz bu rakamları. Çıkan sonucu üç yüz altmış beşe bölüp ortalama gün sayısı buluyoruz. Şimdi Hitit bilgisayarın şu an e, tahsilatlarında ortalama doksan beş günde bir alacaklarını tahsil ettiği gözüküyor iki bin yirmi dört altı döneminde. iki bin yirmi dört üç döneminde seksen yedi günde tahsil edebiliyormuş. Daha önceki dönemde seksen günde tahsil edebiliyormuş. Yani seksen gün, seksen bir günlerden, seksen üç günlerden doksan doksan beş günlere ulaşmış. Oradaki alacak rakamı çok artmıştı ama sadece bir on beş gün kadar bir vade uzaması olmuş burada. Tabii ki on beş gün gibi bir vade çok da küçümsenecek bir vade değil. Çünkü neticede ticari faaliyetlerde bir aylık vade farkı gerçekten önemli oranlara denk gelebiliyor. yüzde beş, altı, yedi gibi sektöre göre değişebilir. E, vade farkları uygulanıyor. Ve burada da on beş günlük vade kaybı demek o yüzde beş, altı, yedilik oranların yarısı kadar vade farkı anlamına geliyor. Ama şöyle de bir şey var. Bazı şirketler geç tahsilat yaptığında bunu satış fiyatlarına yansıtarak kar marjlarını yine korumaya çalışıyorlar. Hani o on beş gün geç tahsilat yaptığı için enflasyon nedeniyle kayba uğradığı rakamı zaten satış fiyatına giydirmiş olabiliyor şirketler. Kar marjı yüksek olan, kar marjı artan şirketler bu vade kaybını satış fiyatına giydiren fiyatlardır diye düşünüyorum. Dolayısıyla Hitit bilgisayarında hem satışları artıyordu hem kar marjları artıyordu. O yüzden buradaki yaşanan on beş günlük vade kaybı durumunu ben çok da olumsuz bir şey olarak görmüyorum. Tekrar geri dönecek olursak varlık incelememizde iki yüz altmış bir milyon liraya yükselmiş olan alacak rakamının e, bence şirket adına sorun olabilecek bir durum olmadığını düşünüyorum. Çünkü bir önceki çeyreğe baktığımızda yüz doksan dokuz milyon, yüz altmış iki milyon, yüz otuz yedi milyon, hani rakamsal olarak ciddi bir büyüme olduğu gözüküyor ama biz sadece rakamsal değil oransal bakmamız gerektiğini ben burada vurgulamak istedim. Bu yüzden detaya girdim burada. Şirketlerin alacak rakamlarını satış rakamlarıyla karşılaştırmamız gerekiyor. Alacak tahsil süresine bakarak buradaki yaşanan sorun var mı yoksa sorun yok mu sonucuna varmak için e, oransal bakmak gerekiyor. Alacak devir süresine bakmak gerekiyor.
Şimdi dönen varlıklar içerisinde başka benim sorgulamam gereken bir kalem yok diye düşünüyorum. Çünkü diğer kalemlerin hepsi küçük kalemler. Duran varlıklarda bir nokta üç milyar T L iki bin yirmi dört altı döneminde varlık var. Bir önceki çeyrek bir nokta iki milyar T L'ymiş. Güzel bir büyüme oluşmuş burada. Şimdi yine buradaki hani en büyük kalemin ne olduğuna baktığımızda bir milyar on bir milyon T L ile maddi olmayan duran varlıklar kaleminin burada en büyük kalem olduğu çok net bir şekilde ortada. Bu ne ola ki bu maddi olmayan duran varlıklar? Bu şirketin üretmiş olduğu yazılımların e, patentleri, kendi değerleri, şirketin belirlemiş olduğu değerler. Bu bir milyar lira. Hani şirket burada birazcık da kendi bağımsız hür e, şeyle, iradesiyle bunu belirliyor diye düşünüyorum. Kendi ürünlerini hani şu an e, başkasına satamaz. Başkası satamaz derken rakip bir firma bunu alıp kullanamaz. Benim ürettiğim ürünün bedeli bu diyor şirket ve bu bir milyar lira gerçekten çok yüksek bir kalem. Neden biliyor musunuz? Şimdi bir milyar üç yüz elli bir milyon T L duran varlığın bir milyar lirası maddi olmayan duran varlık. İşte bu maddi olmayan duran varlık olarak sınıflandırılan bu kalem gerçekten yüksek bir rakama denk geldiği için bir milyar üç yüz milyon toplam varlığın içerisinde bir milyarından bahsediyoruz. Şirketin öz sermaye rakamı da bakın burada şimdi ilginç bir şey söyleyeceğim. Şirketin öz sermayesi bir nokta yedi yüz doksan sekiz milyar, yani yaklaşık olarak bir milyar sekiz yüz milyon T L şirketin öz varlığı var. Ama bu öz varlık oluşurken bir milyar liralık maddi olmayan duran varlıkların da etkisiyle, katkısıyla bu öz sermaye oluşuyor. Şimdi şirket buradaki e, maddi olmayan duran varlığının rakamını belirlerken tabii ki mutlaka dayanakları vardır, geçerli sebepleri vardır. bir milyar lira yerine beş yüz milyon lira deseydi şirketin öz sermayesi bir milyar iki yüz doksan sekiz milyon lira olacaktı. Hani buradaki öz sermaye büyümesinin e, altında şirketin belirlemiş olduğu ürünlerin bedelinin de etkisi var. Bunu belirtmek istiyorum. Ve dolayısıyla benim şahsi düşüncemdir. Tabii ki herkesin farklı düşünceleri olabilir. Ve ben sektörü çok iyi bildiğim için de konuşmuyorum. Sadece tahminlerimi söylüyorum burada. Şirket burada öz sermayesini çok yükseltmiş olduğu için elde etmiş olduğu yüksek kâra rağmen öz sermaye kar performansı düşük gözüküyor şirketin. Şöyle izah edeyim hemen size. Bakın burada karlılık oranları bölümüne baktığımızda şirketin öz sermaye karlılığı yüzde on bir, yüzde on nokta yetmiş dokuz, yüzde on üç nokta seksen beş gibi düşük performe ettiği gözüküyor. Hani şimdi normalde şirketin öz sermaye karlılığının büyük olması şirketi daha kıymetli hale getirir. Hani yüzde on üçlük öz sermaye kar marjı düşük gibi gözüküyor. Çıplak gözle baktığımızda, detayına bakmadığımızda böyle gözüküyor. Ama öz sermaye rakamının maddi olmayan duran varlıklarla artmış olduğunu bilirsek o zaman buradaki düşük performans gibi gözüken yüzde on üçlük öz sermaye kar marjını anlarız. Bence burada öz sermaye kar marjının yüzde on üç olması sıkıntı olacak bir durum değil. Şirketin buradaki e, maddi olmayan duran varlığının bedelinin yüksek olması öz sermaye rakamını arttırdığı için yüksek karlılığa göre bile e, öz sermaye kar marjı düşükmüş gibi gözüküyor. Ben kendimce öz sermaye kar marjına önem verdiğim için bu detayı sizlerle paylaşmak istedim. Ama e, hani belirttim ya, şirketin öz sermaye kar performansının düşük olması bence sorun olacak bir durum değil. Dolayısıyla şirketin mali yapısında e, dönen varlıkları ve duran varlıkları bu şekilde cereyan etmiş. Borçlarına baktığımızda şirketin dönen varlıklarından öte kısa vadeli yükümlülükleri yüz seksen beş milyon T L. Hani e, buradaki yedi yüz elli beş milyon liraya göre yüz seksen beş milyon T L çok küçük bir rakam. Cari oranı çok yüksek. Şirketin e, nakit varlığı çok çok fazla. Nakit borcu çok çok az. Ondan sonra uzun vadeli borcu da yine aynı şekilde yüz yirmi iki milyon T L. Geçtiğimiz günlerde yine bir kap haberi vardı şirketin. yüz altmış milyon T L gibi bir e, Exim Bank'tan kredi almışlardı. E, nerede kullanacaklar bilmiyorum ama tabii şimdi o, o haber bu bilançolara yansımadı henüz. Bir sonraki bilançoda göreceğizdir onu. E, orada bir yeni kredi kullanımı vardı on iki ay vadeli. Bir sonraki çeyrekte şirketin borcunun biraz daha arttığını göreceğiz ama yine de o borcunun da hani mutlaka burada karşılığı var. Şirketi sıkıntıya sokabilecek veya problem olabilecek bir durum değil. O kap haberi de. Yeni taze birkaç gün önce gelmişti o haber. Şimdi şirketin hani mali yapısına baktık. Uzun vadeli borcu, kısa vadeli borcu zaten yok. Tabii ki biz burada aynı zamanda şirketin finansal yapı oranlarına da bakabiliriz ki şirketin ne durumda, hani borçluluk anlamında ne durumda olduğunu görmek için. Burada görüldüğü gibi şirketin bir nokta on sekiz finansal borç oranı gözüküyor. Çok düşük bir oran zaten. Kaldıraç oranı yüzde on üç, yüzde on dört mertebelerinde oldukça düşük. Zaten yazılım firmalarının çok borçlu olması da hani e, garip olurdu. Çünkü çok ciddi yatırım harcamaları yapmıyorlar diye biliyorum. O yüzden hani borçluluk anlamında yazılım firmaları gerçekten güzel, rahatlar. Şimdi net borç FAVÖK rasyosu burada görüldüğü gibi artan bir performans var burada ama zaten eksi de, yani bir nokta sıfır dört eksi net borç FAVÖK demesi şirketin net nakit durumda olduğunu gösteriyor zaten. Yine burada da şirketi sıkıntıya sokabilecek bir durum yok burada görüldüğü gibi. Şirketin mali yapısı görüldüğü gibi sağlam. E, borçluluk oranları çok düşük. Şirketin ileriki süreçte hani e, mali yapısından dolayı sıkıntı yaşayabileceği bir durum da yok. E, o yüzden rahat bir şirket. Hemen e, fazla uzatmadan şirketin gelir tablosuna bakmak istiyorum. Satış performansını öncelikle az önce gördüğümüz gibi böyle. E, çeyreksel baktığımızda muazzam bir artış trendinden bahsediyoruz. Kar performansı yine aynı şekilde. Şimdi bu karın oluşmasının sebebi şu arkadaşlar. Hemen burada size şunu izah etmek istiyorum.
E, biraz dikkatli bakarsak zaten görüyoruz bunu. Şirketin çeyreklik gelir tablosuna baktığımızda şimdi bakın şöyle bir durum var ortada. Bu çeyrek iki yüz altmış iki milyon T L satış yapılmış. Önceki çeyrek iki yüz on beş milyon T L satış yapılmış. Bu çeyrek yüz otuz milyon T L maliyet oluşmuş. Önceki çeyrek yüz otuz milyon T L maliyet oluşmuş. Yani buradaki farkı gördünüz mü? Satışlar arttı iki yüz on beş milyon liradan iki yüz altmış iki milyon liraya. Maliyetler aynı kaldı. Neden? Çünkü bu şirketin ürettiği ürün zaten sabit, standart. Bu yazılım ürününü iki firma yerine üç firmaya sattı. Hani şirket, şöyle söyleyeyim size, şöyle örnek vereyim bildiğim kadarıyla. Bir ürün çıkarttı ortaya, iki tane müşterisi vardı. yüz lira yüz lira sattı. iki yüz lira gelir elde ediyordu bu şirketlerden, müşterilerden. Bir müşteri daha edindi. Bu yazılım ürününün bir kısmını veyahut da tamamını veyahut da yüz liradan daha düşük veyahut da daha yüksek rakama başka bir şirkete sattı. O zaman ne oldu? Şirketin üç müşterisi oldu. üç yerden gelir elde ediyor ama aynı ürün. Bir daha harcama yapmak zorunda kalmadı. Tabii ki e, geliştirmek adına, o ürünü e, yenilemek adına, destek adına, eğitimler adına mutlaka ki harcamaları oluyordur. Ama yeni bir ürün üretmiyor. Yeni bir e, maliyet oluşmuyor. O yüzden de burada maliyet rakamı artmadan satış rakamı artabiliyor. Bu yüzden de brüt kar seksen beş milyon liradan yüz otuz iki milyon liraya çıkıyor. Bu güzel bir görüntü. Muhteşem bir görüntü hatta. İşte bu şirketin kar performansının artıyor olmasının sebebi bu. yüz otuz iki milyon liralık brüt kar ile zaten brüt kar yüksek olduktan sonra ben hep bunu söylüyorum. Bir şirketin brüt karı ne kadar yüksekse o kadar iyi. Brüt kar marjı ne kadar yüksekse o kadar iyi. Çünkü gelir tablosunun diğer alt kalemlerinde oluşan giderler mutlaka olacaktır. Ama brüt kar güçlü ise diğer alt kalemlerde oluşan giderler toplamda karı fazla etkileyemiyor, azaltamıyor. Ama zaten daha baştan brüt kar düşükse oluşacak diğer giderler de o zayıf olan brüt karı eritip bitiriyor. Net kâra hiçbir şey kalmayabiliyor. Şirket burada hem brüt kârda hem diğer gider kalemlerinde gerçekten çok güzel başarılı bir operasyonlar geçirmiş ki e, net kârı da aynı şekilde bakın yüz otuz iki milyon lira brüt kâr var. yetmiş dokuz milyon T L net kâr var burada. E, oluşan amortisman gelirleri, e, faaliyet gelirleri, giderlerini hepsini üst üste koyduğumuzda gerçekten güzel bir performansla yaklaşık yetmiş dokuz nokta dört milyon T L net dönem kârı ile önceki yıl kırk dört milyonmuş, şimdi önceki çeyrek pardon kırk dört milyonmuş, şimdi yetmiş dokuz milyona çıkmış. Bir önceki yıl on milyonmuş. Bakın buradaki performansa on milyon, otuz dokuz milyon, kırk beş milyon, kırk dört milyon ve yetmiş dokuz milyon. Gerçekten takdir edilesi bir durum, bir performans bu. Şimdi buradaki oluşan yapı da yine aynı şekilde bütün detaylarına girip videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum ama e, gerçekten operasyon anlamında da çok başarılı bir şirketten bahsettiğimi söyleyebilirim. E, nakit akışlarına bakalım burada hemen. E, şirketin nakit akış performansı da mutlaka ki önemli. Yine grafiksel olarak baktığımızda daha net göreceğimizi düşünüyorum. Bakın burada Son iki çeyrekte artan bir nakit akış performansı var. İşletme faaliyetlerinin nakit akışı güzel bir tempo ile artırmışlar. Burada iki bin yirmi üçün son çeyreğinde, çeyreklik burası çünkü, bir azalma olmuş ama hem de güzel bir ciddi azalma olmuş. Fakat son iki çeyrektir toparlanmış bu durum ve devam ediyor. Yıllıklandırılmış da yine artan bir performans var burada. Şirketin yatırım faaliyetlerinden elde ettiği nakit akışları burada eksi altmış sekiz milyon dokuz yüz elli bir bin T L var burada. Bir yatırım harcaması yapılmış, yatırım nakit çıkışı olmuş burada. Yıllıklandırılmıştı ama artı da yine hala. Şirket çok fazla yatırım yapan bir şirket değil. Çok fazla yatırım harcaması olan bir şirket değil. Ee, yine burada finansman giderlerinde yok, sıfır. Hani finansman e, gideri geliri oluşmamış gözüküyor çeyreklik anlamda. Yıllıklandırılmışta ise eksi on altı milyon yedi yüz elli bin T L gözüküyor. Hani buradaki nakit akışları şirketin işletme faaliyetlerinden şu temposunun güzel bir tempo olduğunu söyleyebilirim. Umarım devam eder buradaki artış trendi ve şirket daha fazla nakit üretmeye çalışır, çabalar diye düşünüyorum. Şimdi şirketin değerleme bölümüne geçmek istiyorum ve, e, ve kabul etmek gerekir ki şirketin değerleme oranları düşük değil. Bu içinde bulunduğumuz dönemde. Bakın burada fiyat bölü net faaliyet kar temposu altmış beş gözüküyor. F K elli iki gözüküyor. Ondan sonra P D N S on üç nokta on beş gözüküyor. Gerçekten de hani olağan dışı yükseklikte çarpanlar var burada, kabul ediyorum. Fakat ben hep şunu söylüyorum ki şirketlerin güncel cari çarpanları çok da mühim değil. Bu şirketin gelecek dönemlerde ne kadar satış yapabileceği, ne kadar kar edebileceği ve elde edeceği o karlarla, satışlarla e, prospektif çarpanları ne oranda düşebileceği, kaça düşebileceği, bu daha önemli bence. Belki de bu şirketin satışları arttıkça, satış hızı arttıkça buradaki gözüken işte e, P D N S on üç rasyosu belki de üçe dörde düşecektir. Bilmiyorum. Bunu hesaplamak lazım. Bu, bunu hesaplayıp ortaya bir fiyat çıkartmak tabii ki e, yasal değil. Ben de böyle bir amacım yok burada. E, bu yüzden bu tür hesaplamaları yatırımcının kendisi yapması gerekiyor. Benim buradaki anlatmak istediğim şey, Hitit Bilgisayar'ın satış performansı çok güzel ilerliyor. Kar performansı çok güzel ilerliyor. Yeni yaptığı iş anlaşmaları çok güzel. Bundan dolayı satışların ve karların artma ihtimali yüksek. Ama bütün bunlara rağmen çarpanlar burada yüksek. Buna göre yatırımcı e, kendi hesaplamalarını yapıp ona göre karar vermeli. Bütün bu yüksek çarpanlara rağmen bir de dikkat çekmek istediğim şu bölüm var arkadaşlar. Teknik analiz bölümüne baktığımızda şimdi şirketin hisse fiyatı var burada. Görüldüğü gibi hisse fiyatı tarihi en yüksek seviyelerinde bulunuyor şu an. Ve dikkatimi çeken şey şu. beş Ağustos tarihi, hani burası bizim için bir milat gibi bir şey oldu. Kara Pazartesi beş Ağustos günü bütün Borsa İstanbul çok ciddi bir düşüş yaşamıştık. O günden bu yana, şu, şu üzerinde bulunmuş olduğum çubuktan bu yana Bütün Borsa İstanbul Endeksi de dahil şirketlerin birçoğu hala bu bölgenin içerisinde bulunuyor ve Cuma günü de yine bu diplere yakın kapanışlar oldu. Birçok şirket buralarda hala. Ama Hitit Bilgisayar o günden sonra yine yükselmeye devam etmiş, devam etmiş ve çok ciddi bir atakla hani beş Ağustos'taki kapanış fiyatı altmış küsürlerde, altmış dörtlerde, şimdi seksen altılara kadar çıkmış. Cuma günü yaşanan düşüşle beraber bu şirket de düşmüş. Yani o çarpanlar yüksek, hani cari çarpanlar yüksek ama piyasa bir yandan da bu şirketi hala almaya devam ediyor. Acaba hani bu alanlar mı hata yapıyor? Soru bu. Bu alanlar mı hata yapıyor? Yoksa bu alanlar gelecekte olabilecek daha yüksek fiyatlara mı yatırım yapıyor? İşte bunun ayrımını e, sizlerin yapması gerekiyor. Hesaplamalarla, indirgenmiş nakit akımı yöntemleriyle, D S F ile, çarpan analiziyle, ne ile yaparsanız yapın. E, önümüzdeki süreçte bu şirketin fiyatı ne olabilir? Güncel fiyatı bu. Ne kadar fiyat marjı var? Yatırım yapmaya değer mi, değmez mi sorusunun cevabını sizlerin vermesi gerekiyor. Benim Hitit Bilgisayar'da anlatacaklarım bunlardı. Umarım faydası olmuştur. Başka şirket incelemelerinizi de bu şekilde yapabilirsiniz diye örnek bir çalışma olsun istedim. Bu niyetle belki de birazcık videonun süresi uzadı. Anlatacaklarım bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.